Sağdan daha müdürüm, sağ taraf. Ha, tamam.
Kayserimiz Anadolu'muzun kadim şehri, ticaret ve sanayide başarılı olduğu kadar aslında tarım hayvancılıkları çok önemli bir yerde. Biz 2023 yılı sonunda itibariyle ekili alan büyüklüğü Türkiye'de 6. sıradayız Kayserimiz. Aynı zamanda tahıllar ve diğer bitkisel ürünlerin üretim miktarında da 5. sıraya yükseldik. Şu anda 5. sıradayız ve ilk 18'de Türkiye'de ilk 10'da 18 tane ürünümüz var Kayserimiz. Yani görüldüğü üzere Kayserimiz aynı zamanda tarım hayvancılıkları çok önemli bir noktada. Tabii bunun bitkisel üretim bir kolu olan baklagil üretiminde de nohut üretiminde de ilimiz Türkiye'de geçen sene 8. sırada bitirdi. Yaklaşık 22 bin ton bir nohut üretimi gerçekleştirdik. Tabii bunu arttırmak amacıyla 2024 yılı başında hem bakanlığımız hem valiliğimiz hem Kayseri Büyükşehir Belediyesi ve diğer ilçe belediyelerimizin destekleriyle birlikte 373 bin kilogram %50 hibeli tohum dağıttık ve 29 bin dekar alanda ekiliş gerçekleştirdik. Tabii bunun büyük bir kısmını da Kocasinan'a verdik. Yaklaşık 48 bin kilogramını ve burada da ekimler gerçekleştirdi. %50 hibeli bu tohumla inşallah bu sene daha da fazla üretim yapacağız. Şu anda tarladaki baktığımızda da verim güzel gözüküyor. Çiftçilerimiz de memnun, biz de memnunuz ürettikleri için. Tabii aynı zamanda destekleme de yapıyoruz. Nohuta fark desteği yapıyoruz. Fatura desteği bilindiği üzere. Geçen sene de yaklaşık 500 üreticimize 3 milyon TL bir destek yaptık. İnşallah bu sene de daha da arttıracağız. Bizim bir hedefimiz var. Çiftçilerimizi doğduğu yerde doyurmak. Bununla alakalı çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu sene de ekim alanımız geçen sene göre artacak. Zaten geçen seneye göre de çiftçi sayımızda da bir artış var. Yaklaşık 2000 kişi olarak. Bu sene de nohut alanında ve çiftçi sayımızda da artış olacak. Bu sene güzel olan bir noktada burada da baktığımızda da diğer hasatta da verim de yüksek. Yani rekolte de yüksek. Çok şükür. İnşallah çiftçilerimiz üretecek. Biz de her zaman için destekleyeceğiz.
Yani nohutlar hep böyle.
Nasıl?
Nadas alanlarının daraltılmasıyla ilgili bir projeydi. Biz de buna uyduk. Özellikle Kocasinan'da bir fiil uyduk. Kocasinan'da şu anda en çok nohudun ekildiği bir köydeyiz. Yaklaşık 10 bin dekara yakın bir nohut ekimi var burada. Nadas alanlarını daralttık. Tabii ki bu ekim sürecinde Sayın Tarım Bakanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Valimiz, il müdürümüz, ilçe müdürümüz devamlı istişare halindeyiz. %50 hibeli nohut tohumunu en çok verdikleri yer buralar. Çünkü kim ekiyorsa bunu kim iyi üretiyorsa ona vermek lazım.
Bak şey güzel ha.
Yani hangisini açarım? 9 üstü geliyor yani güzel.
Oo, şu çok güzel mesela.
Evet. Yaklaşık ben 1000 dönüme yakın şu anda nohut ekiyorum. Nohutlarımız verimli. Kalite olarak gerçekten de çok güzel bir nohudumuz var.
Var ya arasında geçti.
Devletimizin bize yapmış olduğu bu desteklerden faydalanıyoruz.
Çiftçiyiz. Biz de nohut ekiyoruz. Benim 250 dönüm civarında nohudum vardı. Ama en çok nohut eken yerlerden birisi Öbek Köyü. Bizim köyümüzde de var. Başkanım da eker. Hep çiftçiyiz. Üretimde devam, üretmeye devam. Yaptığımız işlerden biz severek yapıyoruz çiftçiliği. Zaten sevmesek bu işi yapamayız. Bu iş zor bir iş. Emek isteyen, efor isteyen bir iş. Onun için üretmeye devam ediyoruz. Biz 100 dönümle başladık. Şu anda 250 dönüm ekiyoruz. Gelecek sene belki daha çok ekeriz.